Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ile birlikte Roblox oynayacağız ve Roblox'ta şu alttaki puşu aldım ben ve yirmi binim ama gördüğünüz gibi benden daha prosu var. seksen bir bini var adamın. Bugün otuz bine gelir miyiz? Bu alttaki push çok iyi arkadaşlar, bak. Bu push'a basınca elinizde hiçbir şey yok. Ama elinizden baloncuk çıkıyor ve o baloncuklar birilerini ittiriyor. Neyse. Başlarsa arkadaşlar ben bekliyorum. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben şunu ittiresim geldi. Bakın işte böyle düşüyor. Gördünüz mü? Böyle düşüyor işte. İşte push böyle ama hep yapamıyorsun. Hep yapsaymışız daha iyi oluyormuş. Birkaç e, saniyecik bekleyince geri geliyor zaten. Bir kere kullanma hakkımız olmuyor yani. Bir kere kullanma hakkımız olsa oyundan çıkıp tekrar girmemiz lazımdı. Bu arada ben oy, oyunda aldım. Bayağı pahalıydı yani. Kaç Robux hatırlamıyorum ama bayağı bir pahalıydı yani. yüz iki yüz civarlarındaydı. Ama bayağı iyi yani. Herkesi trollemek benim hoşuma gidiyor ya. Aa, şimdi harcamasaydım da bunların hepsini ittirebilseydim. Çok güzel olmaz mıydı ya? Ee, şimdi şunu. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi kedi yok. Bugün başka biri var. Tanıtayım mı? Bu bu kimdi lan? Neyse boşver. Ee, şimdi burada baş baş baş. Aa, boşuna gitti. Boşuna gitti. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bugün bir de otuz bin videonun dakikası yeterse otuz bine gelebiliriz şu an. yirmi bin biniz gördüğünüz gibi sağ, sağda yazıyor şurada. yirmi bin ve iki yüzde paramız var. Dolarımız var. Sela push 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 push. Push yapamadık Merse.
Aa, push yapamıyoruz. Ya zıplama ya. Zıplayınca bazen kaçıyor. Ya düşmüyor ki, bekleyeceğiz. Hah, üçümüz düştük. Ana burası en sonmuş ha. Şimdi başladı. Aa gitti. Kız öldü. Kız öldü. Çok iyi troll değil mi? Evet, kazandık. Kolay. Easy peasy. Bayağı kolaydı. Bayağı kolay değil miydi arkadaşlar? Bakın. Aa, oradaki seksen bir binle olan adam <laughs> çıkmış oyundan, sinirlendi herhalde. yirmi bir bin. Allah'ım inşallah adamı bir hile yap zannedip raporlamaz da. Amin. Neyse. İkinci oyunumuz başlıyor ki. Şimdi. Gelelim. Aa, üstünde duruyormuşum. Şansa bak. <laughs> Bunlar mal, mal galiba. A F K'lar var lan oyunda. Oho, ikisini de düşürdüm. Uy, ikisini de düşürdüm. Lan ikisi değilmiş, üçünü. Oha, oha bir tanesi ölmüş bile. Kitrop yazıyor ya. Şurada. O, o ölmüş bile. Uy. <laughs> Öyle bir pushlamışım ki kızları. Abi çok güzel ya. Böyle Robux'un e, şey kazık yedim diye e, hiç düşün e, hiç mutlu yani üzülmedim yani. Çünkü bence bayağı iyi. Sadece bir kere kullanıyor zannettim ama sürede bir kereymiş. Abi bayağı iyi yalnız. Aha. Aha gelin. İttiremedim. İttiremedim. Daha süresi de olmamış. Süresi bir yerde yazsa. Ah, düşmediler. Boşuna kullandım yanlışlıkla. Yanlışlıkla boşuna kullandım ya. Bakın arkadaşlar, diyeceğiniz mi? Kafamda baklava var. <laughs> Ve yanlarında parlıyor nedense. Bu arada bu e, tabak şapka yalnız şey ücretsiz, herkese alabiliyor.
Ha, iki kişi kalmış altta. Üç kişi kaldık, üç kişi kaldık. Üç kişi kaldık şu an. Yo, dörtmüş lan. Dört mü üç mü kafam karıştı ya. Düşünce anlarım. Oha, sadece bir tane. Ha dur. İki, üçmüş tamam. Üçmüş. Öldüm. Ha, ölmedim. <laughs> Bir yer daha varmış ya. Hop, bay bay. <laughs> Abi çok iyi ya. Vallahi billahi çok iyi. Kızı attım aşağıya. Lan bulamadı zannettim ya. Bulamasaydı kazanacaktım. Aha mor. Ya buldu yine. Kızım düş aşağıya. Push gelirse tekrar pushlayacağım o kızı zaten. Bari bunu pushlaymışım. Abi son anda geldi var ya. Yoksa Allah rahmet eylesin olurdu. Ha, bulamadı. Ya buldu. Buldu, Allahu Ekber. Aa gel. Meğerse kız daha uzağındakine gidiyor. Ben yakını severim. Aa. Aa, bulamadı. Kazandım. İkinci bin. İkinci bin. İkinci bin işte. İkinci bin. Yes be. İkinci binim. İkinci yirmi iki. yirmi iki bin oldu. Var mı lan V S? Şu B S B S'ye bir V S atalım ya. Nerede o? Heh, burada. Kızım gel. V S atak. Ben proyum bir kere. Lan herkes niye bana bakıyor bu arada? Aa, bir dakikada ünlü oldum. Evet, ikinci turumuz moru bulamadım. Ha. Düşün. <laughs> Bayağı bir gitti yalnız. Abi çok eğlenceli. Oha, kız ölmüş bile. Kız ölmüş bile. Ben hayatımda böyle böyle eğlenmedim yalnız. Ben hayatımda böyle eğlenmedim. Hayatımda böyle eğlenmedim var ya. Aa, kız bulamadı. Kız bulamadı. Kız düştü. Yes, kız düştü. Meğerse eskiden üç katlı oluyordu. Şimdi iki katlı nedense. Ha, üç katlıymış lan. Daha demin el niye o zaman, daha önceki el niye o zaman iki katlıydı?
Mantıksız. Şu an beş kişi kaldık galiba. Heh, kırmızı burada. Abi çok iyi gidiyoruz. Aha. Bir kız düşmüştü ama. Şu an hala beş kişiyiz. Ben aşağı atlayacağım ya. Aa, onlar en alttaymış yalnız. Aa, atlayamadım. Aha, şimdi ben bunları çok güzel pushlamaz mıyım? <laughs> Oy! <laughs> Trolle gel. Trolle gel. İki kişi. Üç, üç kişi kaldık. Üç kişi gel kaldık. Trolle gel. A, düşme. Tamam. Güzel, karakterimiz düşmedi Allah'tan. Aha bura. Bir push hakkımda olsaymış. Böyle sınırsız olsaymış. Direkt ittirip oyun, oyunu bitirdim lan. Bugün galiba yirmi üç bin yaptık. Ana. Aa, kız da öldü. Berabere kaldık. Hiç kimse kazanamadı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.